İyi ama dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık. Her şey muhteşem yüzüklerin yapılmasıyla başladı. Üç yüzük varlıkların en zarif olan ölümsüz elflere verilmişti. Yedisi madenci ve zanaatkarlar olan dağların derinliklerinde yaşayan cücelere. Dokuz yüzük varlıklar arasında güce en düşkün olan insan ırkına bahşedilmişti. Bütün ırklara hükmedecek gücü muhafaza ediyordu bu yüzükler. Lakin hepsi, elfler, cüceler, insanlar, hepsi ama hepsi kandırıldı. Mordor diyarında Hüküm Dağı'nın ateşlerinde gizlice dövmüştü Karanlıklar Efendisi Sauron hükmeden yüzüğü diğerlerine hükmedebilmek için. Bütün zulmünü, kinini, tüm yaşamlara hakim olma iradesini kattı bu yüzüğe. Hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Orta Dünya'nın hür diyarları yüzüğün gücü karşısında birer birer düştüler. Ama karşı koyanlar da vardı. Elflerle insanlar arasındaki son ittifak güçleri Mordor ordularına karşı yürüyüşe geçerek Hüküm Dağı eteklerinde Orta Dünya'nın hürriyeti için harp ettiler. Zafer yakındı. Lakin yüzüğün gücü bir türlü bastırılamıyordu. İşte bütün ümitlerin yitirildiği o karanlık saatlerde kralın oğlu Isildur babasının kılıcını aldı. Böylece Orta Dünya'nın hür halkların düşmanı Sauron sonunda mağlup edilmiş oldu. Yüzük Isildur'a geçti. Bu sayede kötülüğü sonsuza kadar yok etme şansı bir kereliğine ona verilmiş oldu. Ama o bunu kavrayamadı. Çünkü insanlar tamahkârdır. Güç yüzüğünün kendi iradesi de vardır. Yüzük Isildur'a ihanet ederek ölümüne sebep oldu. Ve unutulmaması gereken şeyler yitip gitti. Tarih efsaneleşti. Efsaneler masal oldu. iki bin beş yüz yıl boyunca güç yüzüğü sırra kadem bastı. Ta ki tesadüfen yeni bir taşıyıcıyı kapanına kıstırıncaya kadar. Gollum yüzüğü beş yüz yıldan fazla bir süre dumanlı dağların karanlığında gizledi.
Ve burada tüketti yüzük onu. Yüzük Gollum'a çok uzun bir hayat bahşetti. beş yüz yıl boyunca o karanlık mağarada aklını zehirleyerek bekledi. Karanlık dünya ormanlarına yeniden süzüldü. Şarkta görülen gölgenin söylentileri alıp yürüdü. İsimsiz korkunun fısıltıları dört bir yanda dolanmaya başladı. Güç yüzüğü artık zamanının geldiğini anladı ve Gollum'u terk etti. Lakin e, yüzüğün hesaba katmadığı bir şey oldu ve hayal edilebilecek en son mahluk tarafından bulundu, bir hobbitin eline düştü. Zira hobbitlerin herkesin alın yazısını tayin edeceği vakit yaklaşmıştı. Evet, bu yüzük kardeşliğimi, Yüzüklerin Efendisi'nin.